Karagümrük'ün yeni transferi Jimmy Durmaz'la beraberiz. Öncelikle yeni sezon, yeni takım. Adaptasyon sürecini atlattı mı? Nasıl gidiyor?
First of all, a new season, new team. Uh, did you pass through the adaptation period? How do you feel? How did, how did this process going on?
The process is going good. Uh, I came in very quick in the team. Uh, I know a lot of the guys since before, uh, so there have been no problems with the, with the adaptation of the, the team.
Ee, Güzel başlangıç oldu. Zaten birkaç oyuncu, birçok oyuncuyu biliyordum. Ee, O yüzden sorunsuz ve güzel bir şekilde adaptasyon sürecini atlattım. Güzel bir giriş oldu takıma.
Ee, Fatih Karagümrük sezonun flash takımı olmaya aday gösteriliyor. Kendisi de oldukça tecrübeli bir isim olarak sezon sonunda takımı nerede görüyor?
Uh, Karagümrük is going to be a big, uh, big team in this season, obviously. It, it gives this signal. So what do you see this team's level in upcoming days? What's going to show us in this season?
Well, first of all, we just came up uh, to the first league, uh, and uh, it's very important that we take one time in a, in the time, one game at a time, uh, because if we start to think too much, it can go sideways. Uh, so for us, it's gonna be every game hundred percent focus, and of course we are uh, we are not here to just look at the Super League. We are here to, to make a good impression.
Süper Lig'e yeni çıkan bir takımız. Ee, çok fazla şey düşünürseniz bu sizi başka yönlere sürükleyebilir. O yüzden maç maç adım adım ilerlemeyi düşünüyoruz. Ee, güzel de bir sezon olacak. Ee, daha iyi, yeni de başladı sezon, yani yeni sayılır. Ee, Karagümrük'ün bu gidişinde yani yeni gelen bir takım olarak konsantre adım adım ve başarılı bir şekilde ilerlemeye devam ettireceğiz.
Galatasaray'da beklediği forma şansını bulamadı. Ee, bunun sebepleri nedir?
Yeah, you couldn't have ch- chances that you expected in Galatasaray. What is the reasons for these for your, on your side?
Oh, Galatasaray is a very big club, uh, not only in Turkey, in, uh, in Europe, in the world. It's a big club, so it's very hard competition uh, to, to get the shirt. Uh, I needed to, to play every game uh, for my own sake. I needed to, to start to play football again, and uh, when Karagümrük came, it was no no-brainer. Uh, I see what they done. I saw, I've been following Karagümrük since uh, Erkan Zengin was playing here, so I know what kind of club it was. So it was not a hard choice to, to come here.
Ee, Galatasaray büyük bir camia, büyük bir kulüp. Sadece Türkiye'de değil, dünya çapında da bilinen bir kulüp. Orada forma yarışı sert ve çetin. Ee, Benim de kendi iyiliğim için her maçta oynamam gerekiyordu. Karagümrük'ten teklif geldiğinde bunu değerlendirdim. İyi anlamda hemen. Ee, Zaten Erkan Zengin'in burada oynadığı, Karagümrük'te oynadığı dönemden beri Karagümrük'ü takip ediyorum. Ee, Benim için ve burada yapılanları da nasıl bir ilerleme ve, ve proje olduğunu da biliyordum. Ee, Bunlar da tabii e, benim buraya gelmem için büyük bir sebep oldu.
Peki Fatih Karagümrük'le sözleşme imzalamadan önce başka takımlardan teklif var mıydı? Varsa hangi takımlardan?
Uh, before you signed with Karagümrük, there were, were there any other offers from other clubs?
Yeah, there was offers, uh, but uh, there's no need to say which uh, clubs uh, was interested about me. Uh, I choose Karagümrük because of the project, uh, because of the president, because of uh, the club, uh, and uh, yeah, that's it.
E, teklifler vardı tabii. Kimler olduğunu söylemenin pek gerek olduğunu düşünmüyorum. E, Karagümrük'ü de burada olan proje, burada bu- yani aynı zamanda başkan ve aynı zamanda kulüp için burayı kabul ettim o teklifler arasında.
Ee, kiralık olarak forma giyiyor Fatih Karagümrük'te. Sözleşmesi bittikten sonra e, kariyerine nasıl bir yön vermeyi düşünüyor?
Uh, you're on loan in Karagümrük right now, and when you, the contract is over on loan, how do you planning to continue in your career?
Now I'm here for uh, until the end of the season, and then we will see. I will try to do my best uh, and uh, uh, do everything for Karagümrük this season, uh, to play as much as I can, and then we see. Uh, then I'll go back to to Galatasaray. I still have a contract there, and we will see what option there is. Uh, but for now, I'm just thinking of this season and not what's coming ahead.
Bu sezon bitimine kadar Karagümrük'te kiralık durumdayım. Ee, o zaman sürecinde burada oynamayı, Karagümrük için e, çalışmayı, oynamayı, oynayabildiğim kadar her maçta oynamayı istiyorum. Sezon bittikten sonra da Galatasaray'da sözleşmem devam ediyor. Oraya gidip duruma bakacağız.
Peki son olarak e, Zlatan İbrahimovic'le yakın bir dostluğu var biliyoruz. O da Milan'da Hakan Çalhanoğlu ile iyi bir ikili oldu. Kendisiyle görüştü mü? Türkiye hakkında konuştular mı?
Uh, we all know that you're close friends with Ibrahim uh, Ibrahimovic, Zlatan Ibrahimovic. And did you talk, and also there with Hakan Çalhanoğlu right now, great duo in A C Milan. Uh, did you talk with, with him about Turkey, or did you talk before your sign here again?
Uh, they're doing good. Uh, Hakan and uh, Zlatan doing very good in Milan. They have a good connection with each other, so I think they will continue there. Uh, of course, before we talk about Turkey, for about uh, Zlatan, but uh, there's nothing to talk about. He he's doing great things in one of the biggest clubs in the world, and he's thirty-nine years old, so I think he need to continue there so far.
Evet, harika bir ikili oldular. Orada devam edeceklerdir diye düşünüyorum. Ee, otuz sekiz otuz dokuz yaşında e, çok büyük, en iyi kulüplerden birinde harika işler çıkarıyor. Tabii Türkiye ile alakalı konuştuk kendisiyle. Ee, Bence bu o yaptığı işlere büyük bir yani büyük büyük işler başarmaya devam ediyor. Buna da devam etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Teşekkür ederiz yayınımıza konuk olduğu için. Bundan sonrası için de başarılar dileriz.
Thank you for the interview.
Karagümrük'ün yeni transferi Jimmy Durmaz'la beraberdik. Sözü tekrar size bırakalım.